Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Mayıs 2022 Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Gram altın alış fiyatı 901 lira, satış fiyatı 902 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1459 lira, satış fiyatı 1485 lira. Yarım altın alış fiyatı 2919 lira, satış fiyatı 2976 lira. Tam altın alış fiyatı 5821 lira, satış fiyatı 5925 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5956 lira, satış fiyatı 6069 lira. Ons altın alış fiyatı 1837 dolar, satış fiyatı 1838 dolar. Ata altın alış fiyatı 5953 lira, satış fiyatı 6069 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 525 lira, satış fiyatı 526 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 676 lira, satış fiyatı 676 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 819 lira, satış fiyatı 849 lira. Gram altın alış fiyatı 14.454 lira, satış fiyatı 14.767 lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı 1433 lira, satış fiyatı 1463 lira. Eski yarım altın alış fiyatı 2866 lira, satış fiyatı 2914 lira. Eski tam altın alış fiyatı 5732 lira, satış fiyatı 5856 lira. Eski gram altın alış fiyatı 14.332 lira, satış fiyatı 14.619 lira. Gümüş alış fiyatı 10 lira 42 kuruş, satış fiyatı 10 lira 45 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 28.844 lira, satış fiyatı 30.698 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.500 lira, satış fiyatı 14.508 lira. Hamit altın alış fiyatı 5949 lira, satış fiyatı 6139 lira. Ons altın euro cinsi alış fiyatı 1745 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1745 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.